Herkese merhaba arkadaşlar. Görüldüğü gibi bir tane de cevizimize aşı yapacağız. Burası Amasya Gümüşhacıköy Çetmi Köyü. Şimdi burada anaçlarımız daha önceden kesilmiş. Biz de şimdi bunlara aşı yapacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diye bu taraftan bir başlayalım. Şimdi bunun kabuğu çok sertti. Biz kabuklarını motorlu testeremizle temizledik arkadaşlar. Şimdi de aşımızı yapalım. Bu tür ağaçlarda, böyle yaşlı ağaçlarda dış kabuk kemik gibi oluyor arkadaşlar. Kemik gibi olduğu için biraz işçiliği zor. Buna bir bayağı kalem gidecek arkadaşlar. Çünkü geniş, büyük bir ağacımız. Burada hemen hemen yetmiş seksen tane falan ağaç var böyle. Daha önce aşılanmış birazı. Kimisinde birer tane tutmuş, kimisinde hiç tutmamış arkadaşlar. Tekrar bizi davet ettiler. Biz de geldik. Bugün Bismillah deyip aşıya başladık. Kabuğun kalan yerleri beton gibi arkadaşlar. Çok yere mesela bunu sıyırmayacağım. Niye sıyırmayacağım? Çünkü kabuğun alt tarafı bıçakla zor açtık, çizdik. Bir de altı düz olduğu için bu tür anaçlarda yani tam oval kalmıyor arkadaşlar. Ağaç büyük olduğu için. Ağaç küçük olsa ıskapıyla da temizlersiniz. Ama böyle büyük olduğu için de yalnız düz tarafını denk getirmeniz lazım. Bazı yerleri ağaçlarımızın düz değil arkadaşlar. Tırpılı tırpılı. Ona da tek çizik aşı yapıyoruz bazılarına. Kabuk hangisine uygunsa bu aşı arkadaşlar. Yalnız bu tür ağaçlarda en büyük sıkıntı ağlama çok olur. Yani en büyük problem ağlamaları. Bunlara dikkat ederseniz bunlar tuttuktan sonra çok güzel verim oluyor. Çünkü arayı çabuk kapatıyor. Kalemi çok takıyoruz ki arayı çabuk kapatsın.
Biraz daha motorla insem, kabuk ince olduğu için iç kabuk arkadaşlar yırtıp atıyor. Görüldü ki bunlar kemik gibi oldu. <clears throat> Şu tarafı takarak gelelim. Her türlü aşı ve budama ile ilgili videolarımızı Google Play Store'dan veya iPhone'un Apple Store'dan M S Tarım'ı indirerek bütün uygulamalarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde şuradan biraz daha kalem alalım. Kalemlerimizi hava sıcak olduğu için bezin arasında tutuyoruz. Nemli bezin arasında. Çünkü kalemlerimiz sıkıntı yapmasın. Maşallah. Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Yağ gibi kabuk. İç tarafı. Tabi aşıya başlamadan, anacımızın üstünü kesmeden önce, yani ikinci kesim yapmadan önce altlara çizik attık. Buralara böyle, öbür tarafında var. Oradan suyu yukarı vermesin. Ağlama yapmasın. Böyle çekiyoruz bıçağımızı. Mesela buranın kabuğu kalın. Buraya da hiç altını almadan kalemimizi takabiliriz. Kalemimizin iç tarafı çok rahat oturuyor. Dümdüz. Asılsan çıkmaz arkadaşlar. Buna bayağı bir kalem takıldı. Görüldüğü gibi bu şekilde oturacak kalemler. İki kalem daha taktık buna. Yetiyor. Bir oraya bir oraya.
Kabuk kemik gibi. Buraya tam sıyrılmamış. Biz de ne yapıyoruz? Şöyle yukarıdan aşağıya vuruyoruz. Burayı çatlatır kabuğun arasını ama onun hiçbir zararı olmaz. Bu şekilde yapıştı. Bir de şunu takalım. Burayı iyi açılmış bari biraz. Çap bile çıkmıyor içinden. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane kalem taktık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir resmini şöyle üst tepeden de alırsam ustam. Şimdi bazılarınız diyecek ya on bir tane kalem takana kadar bunun yerine bir tane fidan dikseniz olmaz mıydı gibi aklınıza sorular gelecek. Çünkü benim daha önce başıma geldi. Arkadaşlar bu ağacımız beş altı senede kocaman ağaç olacak. Şimdi beş altı senede bunun geldiği ebata hiçbir fidan gelmez. Bu şimdi ikisinin, ikinci seneden itibaren verime yatar. Fidan da ikinci seneden itibaren verim alamazsınız. Aradaki fark bunlar. Şimdi bu ebatta poşetimiz yok. Ne yapıyoruz biz de? Poşetlerimizi açıyoruz. Şöyle bir tur atalım. Önce strecimizi. İkinci tura diğer poşetimizi takalım şöyle arkadaşlar. Alttan alalım şöyle simetrik olsun ki ya usta yapmış desinler. Şimdi orası kaldı arkadaşlar. Orası da kalmayacak. Çünkü bir tane daha takacağım. Toprağa doldurduğumuz zaman düzgün bir şekilde dursun. Tamam. Eşit olsun şöyle de.
Şimdi burası tamam arkadaşlar. Esas yapmamız gereken bir de bunun dışına ip bağlayacağız şimdi. Bu şimdi streç yağmurda yaşta isterseniz açılacak arkadaşlar. İp de alalım. Şimdi aklımız unutmadan ne yapıyoruz? Etrafına böyle bir delik açıyoruz ki deliklerde yağmur suyu birikmesin. Eğer yağmur suyu birikirse buralara çürüme yapıyor arkadaşlar. Bunun için de şuradan da toprak dolduralım. Kürekle beton atar gibi dolduralım şöyle. Usta ağacı kesememiş, bağırıyor ustanın birisi. Yetiş ağacı kesiver diye. Bu arkadaşlar. Şimdi bunun ucuna da macunumuzu sürüyoruz kalemlerimizin tepesine. Çünkü kalemlerimiz sıcaktan soğuktan etkilenmeyecek. Böyle. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.